Merhaba arkadaşlar. Doğa Nil'le beraber parka geldik. Şimdi ne yapacağız Doğa Nil? Köpeğimizi salıncağa bindireceğiz. Köpeğimizi kaydıraktan kaydıracağız, değil mi? Ne yapalım? Islak mı?
Çok güzel.
Islak değil, temiz gibi anneciğim. Hadi köpeğimizi koy, sallayalım onu. Ha? Koy. Köpeğimizi sallayalım mı?
Hadi.
Evet, köpeğimizi salıncağa koyuyoruz. Aynen. Koyduk. Hadi sallayalım anneciğim, gel. Doğa Nil, beni sallar mısın Doğa Nil? Hadi sen mi sallayacaksın, ben mi sallayayım? Köpeğimizi sallıyoruz. Hoppa. Evet, bu tarafa da Doğa Nil binecekmiş galiba. Ha? Sen de binecek misin anneciğim? Gel istersen köpekle beraber bin. Ha? Köpeğimizi sallıyoruz. Tamam anneciğim, gel köpekle beraber bin sen. O ıslak çünkü, bak o ıslak. Bu ıslak değil, gel. Evet, Doğa Nil'le köpeği sallanıyorlar. Değil mi anneciğim? Ne oldu, neyin var? <laughs> Sallanıyor musunuz? Evet. Doğa Nil'le köpeğini sallayalım. Çak o zaman Doğa Nil. Çak, çak. <laughs> Evet. Çak bir kere daha çak. Çak, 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 çak. Evet, Doğa Nil çak yaptı bize. Çak. <laughs> Çak, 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 çak. Evet, çak. <laughs> Çak. <laughs> Çak. <laughs> Çak. <laughs> Çak. Evet. Doğa Nil'le köpeği salıncağa bindi. Doğa Nil, hava birazcık soğuk ama ha? Soğuk mu? Kaydıraktan da kayalım mı, ister misin? Ha? Hadi gel bakalım, köpeğimizi de kaydırağa götürelim. Evet, şimdi kaydırağa doğru gidiyoruz. Bak bu mor kaydıraktan kayabilirsin anneciğim. Köpüşle beraber. Bakalım bu da temiz mi? Yok, bu pis. Bundan kayamıyoruz. Yağmur yağdığı için birazcık. Evet, etraf pis. Ama mor kaydıraktan köpeğimizi kaydırabiliriz. Doğa Nil, beni mor kaydıraktan kaydırır mısın? Hadi gel beraber çıkalım.
Ben mavi.
Efendim?
Mavi.
Mavi olmaz annem, onlar pis. Mordan kayabiliriz. Bak mor çok güzel. Üzerinde de rakamlar yazıyor. 3, 5, 6, 7, 9. Doğa Nil, ben de çıkıyorum seninle beraber. Hı? Hayır, yukarıya gitme, gel buraya. Gel. Ben buraya geçtim. Hadi beni kaydır. Doğa Nil, bekliyorum. Doğa Nil bak seni bekliyor. Kaydır anneciğim onu. Kaydır, kaydır, kaydır. Aa, kaydırdı Doğa Nil köpeği. Hadi sen kay şimdi. Doğa Nil gidiyor. Sen kay şimdi, gel. Gel anneciğim.
Gel kay, bekliyoruz. Hadi Doğa Nil, sabaha kadar seni bekleyemem. Burada seni bekliyorum. Hadi kay. Kay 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 kay. Huu, Doğa Nil de kaydı arkadaşlar. Evet. Al bakalım annem köpüşünü de. Hadi Doğa Nil, nereye gidelim şimdi? Tahterevalliye mi binelim? Tahterevalliye binmek istiyor. Hadi bakalım. Hadi bin bakalım tahterevalliye. Köpek de karşına otursun. Evet, Doğa Nil tahterevalliye bindi. Köpekle beraber. Bir, tutun anneciğim. Tutun. 2, 3, 4, 5, 6. Doğa Nil tutunsana anneciğim. Tutunsana. Tutunsana. Doğa Nil tutunmazsan düşersin. Doğa Nil uçak yapıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Hoppa. Doğa Nil hadi gel şu güneşte çantana bakalım neler var içinde, çocuklara gösterelim. Doğanil'in yanımızda bir çantası var. Gidelim şimdi güneşte o çantayı açalım ama güneşte hava soğuk. Koş annem. Koş. Şuraya gidelim. Banka gidelim. Orası güzel. Sonra da videoyu durduracağız artık. Gel banka gidelim. Buralar böyle ağaçlık yerlerden. Of Doğa Nil hadi koş bakalım anneciğim. Koş bakalım güzel kızım. Evet bakın burası güneş. Bu bank güneş. Gel anneciğim bak bu bank güneşte. Çok güzeldeymiş yeri. Hı hı. Hadi gel böyle oturalım. Böyle mi oturalım? Böyle mi oturacağım? Hadi gel böyle otur. Ben buraya mı oturayım? Tamam, hadi ben buraya oturayım. Yanımızda Doğanil'in Niloya çantası var. Doğa Nil Nilo'yu çok seviyor. Evet. Evet, Doğa Nil de şuraya oturacakmış. Gel.